Başladım.
Anne hadi oynasana ya.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün böyle parka geldik Melek'le. Bu bizim mahallemizin parkı. Melek burayı bebekliğinden beri geliyor ve burayı çok seviyor. Şu anda çok sessiz, sakin. Tam video çekmek için güzel bir zaman. Şimdi biz bu parfüm şişesini aslında bir abur cuburla yapacaktık ama çocukların canı çeker diye bu kolonya şişesi daha doğrusu, bunu ben bir yere saklayacağım. Melek de bu tarafa gel annem. Melek de bunu bulmaya çalışacak.
Gözüm kapalı bulacağım.
Peki ben şey diyecek miyim? Sıcak soğuk diyecek miyim?
Hayır demeyeceksin.
Ama yaklaştın mı uzaklaştın mı nereden bileceksin?
Anne çünkü sıcak olursa yaklaşıyor muyum?
Gezme. Heh.
Sıcak olursa
Sıcak olursa yakın, soğuk olursa uzak. İstersen söyleyebilirim, istemezsen söylemem.
İstiyorum.
Sıcak soğuk mu? Tamam. Şimdi Melek gözlerini kapatsın. Şuraya otur gel.
Nerede bekleyeyim?
Bu yakınlara saklayacağım, tamam mı? Çok uzağa gitmeyeceğim. Çünkü kalabalık, çocukları çekmek istemiyorum. Otur.
Evet.
Kapat gözlerini. Sakın gözlerini açma.
Tamam.
Başlıyorum. Koyunca hazır diyeceğim. Sakın beni izleme. Melek otursun. Biz şöyle şuraya saklayalım bakalım. Melek. Aa, bu çok kolay oluyor. Bir saniye. Şöyle arkaya doğru sakladım. İnşallah bakmamıştır. Melek.
Ha?
Baktın mı?
Hayır.
Gözlerin aralı. Bence baktın.
Hayır anne bakmadım.
Tamam hadi hazır.
Bitti mi?
Evet, açabilirsin.
Tamam.
Bak. <laughs>
Şuraları bir bakayım.
Sen bence baktın. Hemen oraya gidiyordun çünkü. Ama ben sana bir şey söyledim. Çocukların o tarafa saklamadım dedim. Çocukların videosunu çekmek istemiyorum. Ailesi istemiyor olabilir. Bu tarafta ara. Bu taraflara sakladım. Çocukların fazla olmadığı bir tarafa.
Yardım
Melek! Çok soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Soğuyor, soğuyor. Su soğudu, su soğudu. Sıcak, sıcak, sıcak. Ah! <laughs> Çok sıcak. Buldum. Bravo.
Bir daha. Çok eğlenceli.
Bence de.
Bu sefer karşı tarafta bir yere saklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Ya da vazgeçtim, bu tarafta bir yere saklayacağım. Kapat gözlerini. <laughs> Aralama ama. Komple kapat. İyice sımsıkı kapat. Bak sana maske yaparım yüzüne, ona göre.
Allah.
Gidiyorum ben, kapat.
Git.
Şimdi ağaç diplerini Melek tahmin edecek. Ağaç dibine koymayacağım. Bakayım, Melek bana bakmıyor. Şöyle. Ağaç dibi olmasın. Şurada fark etmesin Melek. Şöyle. <laughs> Melek'in bakışa bakın. Sen bana mı bakıyorsun?
Yok.
Seni var ya seni. Hadi bakalım, sakladım, hazırım.
Nerede acaba?
Bak hemen oraya gidiyor. Bence baktı. Ben saklarken göremedim. Soğuk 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 soğuk. <laughs> Isınıyor ısınıyor. Sıcak sıcak. Isınıyor. Soğuk. Soğudu, su çok soğudu. Sıcak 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 sıcak. Sıcak, çok sıcak çok sıcak, soğudu. <laughs> Çok soğudu. Sıcak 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 sıcak. Soğuyor soğuyor soğuyor. <laughs> Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Soğudu soğudu soğudu. Neresi sıcak? Şuralar sıcak. Şuralar sıcak. Şuralar. Sıcak sıcak sıcak. Gördü. <laughs> Nasıl buldun? Nasıl buldun? <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Taşın şurasına saklasaydık.
Şimdi ben ağacın altına saklayacaktım ama bir kere ağaca sakladığım için bulursun diye düşündüm. Şimdi biraz da oyun videosu çekelim. Ne dersin?
Evet.
Şişeyi bana ver.
Al.
Hemen bir dezenfekte olalım. Getir. Oy.
Kız ben bunun için dezenfekteyi seçmiştim.
Hadi. <laughs> Bunu Melek seçti. Neyle yapalım dedim. Abur cuburları çocuklar dedim şey yapar. Canı çeker dedim. Öyle olmaz parkta dedim. O yüzden Melek bu şişeyi seçti. Çantamdan bunu buldu. Hadi hadi.
Nerede?
Ne nerede? Artık saklamıyorum. Biraz da kay, kay. Sonra eve gideceğiz artık.
Anne sakla.
Saat daha var ama arabamızda bir şey var. Kokar, kokar. O yüzden.
Anne biraz daha oyun oynayalım o şeyle.
Tamam hadi. Ha onunla mı? Tamam, biraz kay sonra oynayalım.
Tamam onunla oynayalım.
Sen buradan kaysaydın anneciğim.
Anne buradan kayacağım. Neyse tamam oradan kayayım.
Kayıyorum.
Hadi.
Kayıyorum.
Seviyor musun bu parkı?
Evet anne, bir daha kayacağım bak şimdi.
Hadi bakalım. Devam.
Bak.
Durursa ben sana söylerim.
Ne?
Devam devam. <laughs>
Oyuna mı?
Evet. Şarkı söyleyerek kayacağım diyordun.
He. Dalgalarda bıcır bıcır yüzüyorum.
<laughs> Ya sen buldun da şey yapıyorsun ha.
Anne hadi o yapacağımız oyunu oynayalım.
Tamam hadi.
Hadi oynayalım.
Bu sefer ne tarafa yapalım? Yine bu tarafa yapalım. Hadi bakalım. Bu sefer gel. Şuraya otur bu sefer. Gel.
Nereye? <laughs> Biliyorum.
Bu daha eğlenceli. Kalabalıkta çekemiyorum video. Rahatsız oluyorum. Hı. Otur bakalım. Heh, hem sen daha iyi görünüyorsun.
Tamam.
Güneş çok vurmuyor yüzüne. Evet, kapat bakalım gözlerini hanımefendi. Tamam. Şimdi sadece yerlere saklamak var. Ona göre. Havalara boşuna bakma, şuralara filan.
Ha, tamam.
Kapat gözünü. Hiç açmıyorsun, tamam mı?
Hı hı, tamam, sadece kafamı çevirebilirim sadece.
Tamam. Parkın dışı da yok. Hı, sımsıkı kapat gözünü. Sımsıkı. Evet. Şimdi çok zor bir şey yapmayalım. Şuraya koyalım. Evet Melek.
Bitti mi?
Bitti. <laughs> Ben de oturup seni izleyeyim. Sıcak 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 sıcak. Soğudu soğudu soğudu. Sıcak sıcak sıcak. Yerini ben de unuttum tam olarak nerede olduğunu. <laughs> Sıcak sıcak sıcak. Soğuk soğuk çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk. Sıcak. Soğuk. <laughs> Soğuk soğuk soğuk. Çok soğuk Melek. Çok soğuk çok soğuk. Gel. O taraflar çok soğuk. Soğuk. Isınıyor ısınıyor. Gel sıcak sıcak. Isınıyor ısınıyor. O kadar da zor bir yere saklamadım ya. Isınıyor ısınıyor. Isınıyor ısınıyor. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Ben de yardımcı oluyorum biraz. Sıcak. Soğuk soğuk soğuk. Sıcak. Sıcak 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 sıcak. Soğuk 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 soğuk. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 gördün. <laughs> Evet, üçünü de buldun. Aferin sana.
Şimdi bu tekrardan.
Şimdi acaba... Neyse vazgeçtim, tamam. Tekrardan mı? Son kez yapalım o zaman, tamam mı?
Hayır.
Aa, Melek akşama kadar bunu mu saklayacağız kızım?
Anne gidelim dediğinde gidiyoruz ya. Gidelim dediğinde gidiyoruz. Ne zaman gidelim?
Kapat gözlerini.
Kapattım.
Kapat. Kapalı kalsın gözlerin.
Tamam.
Sen niye dönüyorsun? Sen önüne dön. Burası da yer sayılır. Bu çok görünüyor. Şöyle koyalım. <laughs> Çok gizledim. Evet, hazır anneciğim.
Tamam. Bakalım ben.
Sıcak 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 sıcak. Soğuyor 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 soğuyor. Sıcak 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 sıcak. Ay çok kolay bulacak bu sefer. <laughs> Ben buldum. Evet, biraz kolay saklamışım. Hemen buldun ya, biraz kolay sakladım sanki. Hı?
Evet, çok kolay sakladım.
Hadi ya, tüh. O zaman çok zor mu saklasam acaba?
Çok zor sakla bakayım.
Yapmayayım ya öyle.
Çok zor sakla bakayım.
Tamam, sadece yerler değil o zaman. Her yer olabilir.
Tamam.
Havalar da olabilir.
Tamam.
Tamam.
Şurayı da saklayabilirsin.
Tamam, hadi bakalım otur.
Anne, bir tek şöyle kendim kapatsam böyle değil de böyle.
O zaman gözlerin açık olur ama. Gözlerin kapansın, elinle de kapat.
He, tamam.
Hadi.
Şöyle oturayım ben.
Nasıl istiyorsan otur. Hadi kapat artık gözünü. <laughs> Kapattım Melek şimdi. Aa, ama kızacağım sana.
Dur, oturacağım.
Dönüyorsun. Öyle otur.
Görmüyorum. Görmüyorum.
<laughs> Fazla görünmesin. Şurada geziyormuş gibi yapacağım. Ay şuraya mı koysam? Buraya mı koysam? Tamam, hadi bakalım. Koydum.
Tamam. Tamam, bakalım şurada.
<laughs>
Soğuk.
Soğuk. Soğuk. Çok çok soğuk. Bu sefer bulamayacak, onu yanılttım. Zorlaştır dedi, zorlaştırdım. Sıcak. Sıcak. Sıcak sıcak. Sıcak. Adım attıkça sıcaklaşıyor. Sıcak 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 sıcak. Sıcak. Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak çok sıcak. Wow wow wow. Soğuyor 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 soğuyor.
Gördün mü?
Sıcak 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 sıcak.
Yakın mı yok?
Sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Burası çok sıcak Melek.
Burası mı?
Ama ben ne dedim? Sen sadece yerleri arıyorsun. Yerleri arama. Orası soğuk. Orası soğuk. Burası sıcak. Soğuk soğuk soğuk. Şaşkın. Orası soğuk soğuk soğuk.
Helal.
Isınıyor ısınıyor. Isınıyor. Orası soğuk anneciğim.
Burası.
Soğuk. Az önce ben sana sıcak demiştim bir yere. Hah, zor olsun dedim. Bunu sen istedin.
Nerede bu?
<laughs> Sıcak, çok sıcak. Ama ne konuştuk? Artık sadece yerlere değil, biraz daha yukarılara da koyuyoruz dedik. Sıcak, sıcak, sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok çok sıcak. Göremedin ama, baktın ama göremedin. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak.
Nerede bu ya?
Ay, ama hep yerlere bakıyorsun ki.
Anne ben fark...
Sıcak.
Ay bu ne?
Nere kız?
Şurada sümüklü böcek şeyi.
Ay. Sıcak, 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 sıcak. Bu nokta çok sıcak. Bu noktada bir yerde. Hadi bakalım. Bul bakalım. Buralarda bir yerde. <laughs> Hayır, buralarda bir yerde diyorum. Biraz yani kafanı kaldır artık bence. Çok zorlandın sen bunda. Biraz yanaş artık. Yanaş yanaş, ağaca yanaş. Kopyalar veriyorum artık. Biraz kafanı kaldır artık. Kaldıra kaldıra bir gez bakalım. Hala mı göremedin? Birazcık uzaktan bak o zaman ağaca. Gel bir yanıma. Uzaktan şöyle bir ağaca bir bak. Yanıma gel, yanıma.
Ağaca şöyle bir bak bakalım. Yanıma gelmiyorsun ki. Yanıma, yanıma, yanıma. Gel gel, şu tarafıma gel. <laughs> Kız nereye gidiyorsun? Şöyle gel. Şuradan bir bak ağaca, bir bak. Ağacı bir süz şöyle bir. Göremedin mi hala? Evet. <laughs> Çok zor bir yere saklamıştım. Boyun yetmeyen bir yere. <laughs> Ama buldun. Ama ben çok kopya verdim. Kabul et. Biraz çok zor buldun.
Anne bir daha.
Bayağı bir zor buldun. Değil mi? Aa, ne çok istiyorsun ama videomuz çok uzun olur.
Bir daha.
Arkadaşların sıkılır.
Bir daha.
Bir daha başka bir şey çekelim artık. Gerçi park çok kalabalık. Şu an parkı da çekemiyoruz. Bugün cumartesi. Hava çok güzel. Antalya'dayız biz.
Anne bu sefer de ben saklayayım.
Hava böyle.
Ne dersin?
O zaman ama beni çekmen gerekir. Ben şu an çekinmek istemiyorum.
Anne ben seni çekmeyeceğim ki.
Ben nasıl bulacağım? Sen saklayıp sen mi bulacaksın?
Ben... Anne ha.
<laughs> Öyle olur mu?
Anne.
Ne yapıyoruz? Biraz sohbet edelim ya.
Oyuna devam ediyoruz.
Şöyle otur, arkadaşlar seni bir tanısın. Otur bakalım. Hı. Evet Melekçim. Kaç yaşındasın?
5 yaşındayım.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Evet ama keşke arkadaşlara bakarak konuşsan. <laughs> Melek'in okulu birkaç haftadır tatildi. Melek'in okulu yarından sonra açılıyor. Melek çok heyecanlı okul için. Tatil olmasının sebebi de Antalya'da sel oldu. O selden dolayı okulu tatil olmuştu. Çok zarar görmüştü. O yüzden şimdi okulunu tamir etmişler. Melek okula başlayacak inşallah yarından sonra. Evde çok sıkıldı çünkü, değil mi? Ama biz Melek'le evde çok güzel dersler çalıştık. Etkinlikler yaptık. Yemekler yaptık kızımla. Melek bana çok yardımcı oldu. Temizliğime, her şeyime. Öyle mi anneciğim? Evet. Kızım evde sıkılmasın diye elimden geleni yaptım ben. O da bana çok yardımcı oldu. <laughs> Tamam mı? Yeter mi videomuz bu kadar?
Evet yeter, birazcık da video çekmeden oynayalım bunu.
Evet, bence de. Hadi arkadaşlara bir hoşça kalın falan de ya.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir vedalaş. Bir like iste, bir abonelik iste, bir şey iste kızım.
Bugünlük için size bay bay diyorum ve sol alttan bir abone bekliyorum lütfen.
Bir de like bekliyoruz canım.
Bir de like bekliyoruz.
Bir de yorum bekliyoruz. Ha bir de arkadaşlar bize yardımcı olun. Nasıl videolar istiyorsanız. Mesela park videosunu tekrar çekin deyin.
Evet.
İşte bu sıcak soğuk videosunu isteyin bizden. Bu gibi kırtasiye videosu, abur cubur videosu ne isterseniz bize yazın.
Evet.
Biz yorumlardan seçip ona göre video çekelim Melek'le.
Evet.
Size yine çok güzel video sürprizlerimiz de olacak. Deniz kenarında piknik videoları, abur cubur videoları, çok güzel videolar düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Şimdilik hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Size kocaman bir öpücük atıyorum ve bay bay.
<laughs>
Şişe de kırıldı bu arada.
Hadi bakalım.